Batı'nın karanlık yüzü bin dokuz yüz kırk beş Dresden. Hitler savaşı kaybetmiş, Almanya neredeyse teslim olmak üzereyken hiçbir stratejik önemi olmayan, sanat tarihi açısından belki de Avrupa'nın en zengin kenti ve bu sebeple savaş boyunca bombalanmayan, güvenli olduğu için neredeyse tamamı sivillerden oluşan, göçlerle nüfusu iki katına çıkan Dresden'e İngiliz ve Amerikan kuvvetlerinden oluşan bin iki yüz kırk dokuz savaş uçağı tarafından başta fosfor bombası olmak üzere dört bin ton bombayla saldırıldı. Şehrin merkezinde alev fırtınası oluştu. İki gün bombalanan şehir neredeyse iki hafta bu alev fırtınasıyla dokuz yüz dereceye varan ısıyla kömüre döndü. Binaları eriten bu sıcaklık yüzünden ölü sayısı net olarak asla bilinmeyecek. Şehrin rastgele bombalanması sebebiyle Dresden'de esir olarak tutulan yirmi bin İngiliz askeri de yanarak öldü. Şehirde yirmi beş bin bina tamamen yerle bir oldu. İkinci Dünya Savaşı ile ilgili filmler yapılırken sadece savaşın kazanan taraflarının dramı anlatılıp her sene neredeyse yirmi soykırım filmi yapılırken Dresden, Hiroşima ve Nagasaki ile ilgili tek film yapılmaması savaş ahlakında Batı'nın kendi insanı dışındakileri insan olarak görmediğinin de en büyük kanıtı. Dresden saldırısı, saldırıyı takip eden yangın fırtınalarının kent merkezini yıkıp geçmesine ve havadaki oksijeni emerek alevlerden kaçmaya çalışan insanların da boğularak ölmesine sebep oldu. Amerikan Hava Kuvvetleri Londra'ya inerken modern dünyanın en büyük, en yeni silah ve savaş araçlarının deneneceği bombardıman için tüm hazırlıklarını yapmıştı. İngiltere ve Amerika zaten yenilmiş ve neredeyse teslim olmuş Almanya'yı işte bu silahlarını dünyaya pazarlamak için kasten bombaladı. Kiliselere sığınan ve hatta savaş boyunca güvenli şehir oldukları için savaş uçaklarının kendilerini bombalayacağını düşünmeyen halk kaçmak yerine gökyüzünü seyretmek için sokaklara, caddelere çıktı. On binlerce sivil işte bu şekilde öldürüldü. Dresden alev topuna dönerken İngiliz ve Amerikalılar yaptıkları vahşetten öylesine memnun kaldılar ki daha sonra Hamburg, Köln ve Berlin fosfor, Nagasaki ve Hiroşima ise atom bombasıyla haritadan silindi.